Arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle beraber yine bir duyuru videosuyla beraberim. Mikroskopik canlı paramesyum demiştim en son ama yani Darkon oyunda falan açtım. Darkon oyundayı şu görüyorsunuz, şu masaüstü bilgisayarda açmıştım, inşallah görmüşsünüzdür. Fakat şimdi yeni bir kanal açtım. Zaten Darkon oyunda bir hata nedeniyle video atamadım. Şimdi yeni bir kanal açtım. Laptop'tan yeni bir kanal açtım. Kanalın ismi Iron Golem. Buraya abone olanlar oraya da abone olursa çok sevinirim. Bu kanala işte duyuru olarak attım ki yani bu kanaldakiler ona da abone olsun. Mikroskopik canlı paramesyumu bıraktım çünkü demin gösterdiğim masaüstü bilgisayar çok kasıyor. O yüzden ona video atmayacağım artık. Yani torrentten falan battı. Nasıl diyeyim? Hatta telefondan da bağlandım. Telefonla çekiyorum şu an. Telefonla bağlandım Iron Golem'e. Belki oradan da videolar gelebilir. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beni izleyip abone olursanız teşekkürler. Yani özellikle Iron Golem'e abone olun. Abone olursanız teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.